YouTube'un Bye Papay Yanlış mı de Özlem Fıçıyla çok sen Maya de ee, Bir videoda görmüştüz Bilmem ikinci videomuz olacaktı Onu da çok beğenmiştiniz Like'larınızla da beğenleyebilirsiniz Bazı derinizle de Bu dürtüne Abone Abone de olun Yani müşterek de olun Papay Tweet yəni məşi. Çox da atdı da özü hələ hələ heç çağı başa bilmir. Üçüncü permen bir o, 15 həftəzdə olar almışıq, ya da daha çox da fazlası ola bilər. Mən bebelə yazma gəlir. Çox da atdıq, 1 yaş olur. Necə isədim. Bilaydan qoğulu necə filajlı eləmirik? Eləmirik. Eləmirik. Papaynim. Papaynim. Bilir abi, bir abi şeyler olur. vidyasındalar biz də 8 aylıq olanını almışıq. Dusnəyə gət yaxınlaşdı. Ay, gudi, gudi, gudi. Ey! Gözündən bi ağ. Təzə təzisi. Hazır təzə istiq YouTube-larımızı açaq. Siz də like atın və müştərək olun. Çok değerli her hansı video çok değerli like gelse o videoyu çok değerli beğendim siz yani. Onu çok değerli koyarız. Çalıntılarımız da eləyəcəyik qabaqda eğer geçerli video beğenseniz, söyleseniz. Qabaqda, qabaqda inşallah çalıntılarımız da eləyəcəyik. Ama eğer beğenmeseniz yavaş yavaş gelirdik. İndi beğenseniz bizden çalıntıları da bilirik. Am beynəsiz tox qalır elə onda yavaş-yavaş gedərik. Məsələn Tutinəzana video qoyuram. Tutin var ayı nədir? Bəli, altından söylə də xanım efendi. Nə otur gözünnə? Şey, yerəm mi şənək? Şənə yerəm o, aram tutanda uçaş. Qorxuram bilirsən. Qorxmama, yavruma qorxdum. Evin gözünə diçildi. Bir də məm Yani lezzetli. Ben bazen ilişire. Sen o çeşin hardadı. Sen o çeşin hardadı. İyi bak ulan. Yavaş yavaş da üzerine atılacağım. Yüzüm bu. Yüzüm bu da. Niye görsen niye bu kamerada? Bence en görsen? Bu bu. İşte hanımefendi buradadır. Durmur, aceleden edin, korkur. Buradayısin, buradayısin. Burda hava çox isti idi bax. Əslən bilmərəm, təzahatda çox isti idi. Bir də yerə desən qoyaq, qalsın. Bəli. Yaxşı. Çox videolarımızı əslində izatmamaq like siz görsənir. E, niyə like atmadığınızda yorumlarda yaza bilərsiniz. Məsələn, niyə like atmırsınız? Videolarımızı və bəy videolarımızı bəyənmirsiniz? Yəni məsəl Ne Nelvin'in de ne neler vardı olay var yazın. Ben niye like atmışsınız ya? Dislike da atmayın, like da atmayın. Aman da. <laughs> ne İlerden ne neler Like atsız atın, atmışsız atmayın. <laughs> Ama dislike <'ı> da atmayın. <gülüyor> <gülüyor> o zaman burada köylerime işten gittim. Ben köylerine gitmem de oldu. Bugün. Bu videonun 10 minci videomuzu yalnız olur. Hazır başlayalım. Çöyünlükler. Kanalımın adı da Kanalımın adı da Melika Melika de. Böyle adım da Melika Bunda adı yoktu. Mənim şefirli. Ad koymamış. Vəli papayın diye səsli edin bilərsin. Bu güzel şefri. Papayın gəlir. Ama kanıtlarından əsin ayrılanmıyor. Görtdəndə lütfən quşlanqlıqdan kəsməyin. Dün kəssiz onda çox deyim səhəmiz iləzə günahş yerlər. Bir də like atın, bir də deyin ki bu danışmaqmayadır. Bir də sizdən bir şeylər istəyəcəyəm. Like atın, əvəzincə bir şeyim. İşimincidə kameraman arxada deyim amma mən istəyəndəyim. İşimincidə mayalar məsəl az danışar ya heç danışmaz, fəqət erkəkler danışar. Onu da sizden soruşmak istiyorum. yorumlarda da yazın. Değil mi? Ne dedin? Like atıp Möşterak olmayı Yorumlara İsterdiğiniz ne neler Sen niye like atmışsınız Onu da yazma ve bunu da Erkekler fakir tanışıyor. Mayılar hiç tanışmıyor. 5-6 kelimelik tanışıyor. O da isterim. Yazın. Like da atın. Bizi hoşlanır. Abone de olun da. Eğer asla... Bir tane. Ee, memnun oldum. Bir tane yok. Cennet işi görmüş havasız yani. Bir de, de memnun <laughs> oldum. Ya <laughs> ikimiz de memnun oldum Allah'ın önünde. <laughs> kudafiz. <laughs> Kuşun nabba hem size. Kudafiz diyeyim. Yine kudafiz. Yine kudafiz. nerede? Kudafiz yine. Dolphins. The